Merhaba, bugünkü videoda folbiol tablet hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını sizlerle paylaşmak istiyorum. Folbiol, folik asit eksikliğinin giderilmesinde kullanılan oldukça etkili bir ilaçtır. Ayrıca erken hamilelikte kullanımı bebeğin beyin ve omurga gelişimi için oldukça önemlidir. Folik asit gebelik sürecinde sağlıklı bir hamilelik için çok önemli ve kusurlu doğum sorunları gibi bir takım problemleri de önlemek amacıyla en çok kullanılan ilaçlardan birisidir. Bunun dışında e, anemi ve kansızlık tedavisinde de kullanıldığı bilinmektedir. Folbiol ne için kullanılır? Biraz bundan bahsedelim. Besinlerin sindirim kanalından emilimi ile ilgili bazı problemlerin tedavisinde, yanlış beslenme sonucu oluşan kansızlık tedavisinde ve hamilelerde ya da çocuklarda folik asit eksikliğine bağlı kansızlık rahatsızlığının tedavisinde kullanıldığı bilinmektedir. Folbiol'ü mutlaka doktorunuzun önerdiği şekilde ve dozda kullanmanız çok önemlidir. Ayrıca bu ilacı bol su ile çiğnemeden yutmak önemli. Aç veya tok karnına fark etmeksizin kullanabilirsiniz. Eğer almanız gereken dozu unuttuysanız hatırlayınca alın, ancak sonraki doza az zaman kaldıysa bekleyip normal bir şekilde devam edin. Unuttuğunuz dozu tamamlamak adına sakın çift doz kullanmayın. Folbiol ne kadar sürede etki eder? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Genellikle birkaç saat içerisinde etkisini göstermeye başlar. Ancak folik asit eksikliğine bağlı anemi için kullanıyorsanız kendinizi daha iyi hissetmeye başlamanız birkaç hafta sürebilir. İlacınızı önerildiği süre boyunca alın. Bu tedavinizin başarısı için oldukça önemlidir. Bunun dışında bu ilaçla alakalı bahsetmek isteyeceğim bir diğer şey ise e, ilaç etkileşimleri. Folbiol bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında etkileşime girerek etkilerinde değişikliğe neden olabilir. Biraz sonra sıralayacağım ilaçlardan birini veya birkaçını kullanıyorsanız mutlaka doktorunuza konuyla alakalı bilgi vermeyi unutmayın. Ağrı kesici kullanıyorsanız, östrojen hormonu içeren ilaçlar kullanıyorsanız, Sara ilaçları kullanıyorsanız, kemoterapi ilacı kullanıyorsanız, parazit ilacı kullanıyorsanız, bunun dışında antibiyotik veya iltihaplı hastalıkların tedavisinde kullanılan e, diğer ilaçlardan bazılarını kullanıyorsanız kesinlikle bu konuyla alakalı doktorunuzu bilgilendirmeyi unutmayın. Alkol kullanımı ile alakalı folbiol ile birlikte söyleyeceklerim şunlar. Alkol folbiolün içerisindeki folik asitin emilimini engelleyeceği için folbiol kullanırken alkol almamaya özen göstermenizde büyük fayda bulunmakta. Daha önce folbiolü siz kullandıysanız ne için kullandığınız ve kullanmaya başladıktan sonraki tedavinizin seyrini aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen izleyicilerle paylaşmayı unutmayın. Sormak istediğiniz farklı bir sorunuz varsa yine sorularınızı aşağıdaki yorumlar kısmından benimle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.